Her burun ameliyatı rinoplasti değildir. Burnun yapı ve fonksiyonunu düzelten pek çok cerrahi prosedürümüz var. Rinoplasti burnun dışarıdan gözüken kısmı, daha teknik bir anlatımla ciltle kaplı kısımlarının düzeltildiği prosedürler bütünüdür. Yüz iskeletinin gelişimini tamamladığı yaş yaklaşık olarak 17. yaştır. O yaşa kadar burnun dış anatomisine ve iç kemik kıkırdak anatomisine yapılacak müdahaleler ideal olmayan sonuçlar doğurabilir ve ileride gelişimsel olarak idealin dışına çıkan anatomik yapılara sebebiyet verebilir. O yüzden rinoplasti de dahil yapı ve fonksiyonu değiştirecek burun ameliyatları 17 yaştan önce çok mecbur kalınmadığı sürece yapılmamalıdır. Bir de burun kırığı geçirmiş ve ardından burun kırığı operasyonu olmuş kişilerin en az 6 ay, idealde 1 yıl süreyle rinoplasti olmamalarında fayda var. Ağrısız rinoplasti mümkündür. Üstelik rinoplasti ağrısız olmak zorunda olan bir ameliyattır. Ağrı duyusunu taşıyan kısımların ayrıldığı, oraların üzerinde çalışılmadığı, iç yapının üzerinde çalışıldığı bir prosedür olduğu için rinoplasti ağrısız bir ameliyat olmalıdır. Her rinoplastide mutlaka morarma ve şişme olur diyemeyiz. Bazen hiç olmaz, çoğu zaman minimum morarma ve şişmeyle operasyonu bitiririz. Bunun cerrahinin süresiyle çalışılan kısımların yüz cildine yakınlığıyla ilişkisi vardır. Rinoplasti sonrası 10-14 günlük bir sürece iyileşme süreci demekteyiz. Bu süreç içerisinde şöyle bir yolu izlemekteyiz. Operasyonun olduğu günün akşamında hastamız hastanede yatacaktır. Ertesi gün taburcu olup evine gidebilecektir. Operasyondan saatler sonra yeme içme beslenme başlayacaktır. Ertesi gün evine gittiğinde hastamızın o günü evde istirahat ederek geçirmesini isteriz. Operasyonun ikinci günü dışarı çıkabilir, yavaş yavaş sosyal hayatına dönebilir. Fiziki hareketlerinde bir kısıtlama olmayacaktır. Burnuna darbe almamak kaydıyla yüzündeki az da olsa morlukların, şişliklerin sakınca yaratmayacağı her sosyal ortama girebilir. Hatta bunların sakınca yaratmayacağı bir kariyer sahibi ise işinin başına da dördüncü gün dönebilir. Rinoplasti geçirmiş bir burnun operasyondan sonra ilk 2 ay süreyle çok dayanıksız, çok darbelere karşı hassas olduğunu bilmemiz ve buna dikkat etmemiz gerekir. Bu ilk 2 aylık süreçte kişinin burnuna dokunmasında bir sakınca yoktur ama bastırmak tabir edeceğimiz bir hareketi bile yapmaması gerekir. Gözlük de dahil buruna değebilecek hiçbir cismi bulundurmaması gerekir. Darbelerden koruması gerekir. 3. 4. ay biraz daha dayanıklı bir sürece girilir. Daha sonraki 4 ay ve sonrasındaki süreçte artık gözlük takmak mümkündür ama kapı, dolap kapağı gibi yerlerden özellikle her zaman korumak gerekir.
Kaba bir istatistikle birinci yıl itibariyle rinoplasti geçirmiş bir burun başka herkesin burnu kadar dayanıklı hale gelir. Ancak darbe aldığı zaman tekrar ameliyat olmasının gerekme riski kesinlikle çok yüksektir. Rinoplasti sonrası burun içerisinde de 2 ya da 3 gün süreyle bazen 4. 5. güne kalacak şekilde burun içi destekleri uygulamaktayız. Bu destekler yerinden alınmadan burundan PCR testi alınması mümkün değildir. Çalışılması doğru değildir. Ama 4. 5. gün itibariyle iç destekler çıkarıldıktan sonra rinoplasti geçirmiş olması bir burundan PCR testi alınamayacağını göstermez. Üstelik koridoru açılmış bir burundan PCR testi daha rahat alınır. Bir de rinoplasti sonrası bugün artık hayatımızın bir parçası haline gelmiş olan maskelerimizi takmamızda bir sakınca yoktur. Sadece maskelerimizin burnumuzun hizasına gelen içindeki teli burnu ezmeyecek bir şekil vererek takmakta fayda vardır. Bunu yapmakta zorlanan hastalarımıza geçici bir süre için bile olsa maskelerini ters çevirerek telsiz tarafın buruna değmesini tembih etmekteyiz.